Merhabalar, ben Merve Nur Ulusan, Beşiktaş Belediyesi'nde Çocuk Ağız ve Diş Sağlığı Merkezi'nde diyetisyenim. Bu videoda size Ramazan ayında beslenmeden bahsedeceğim. Ramazan ayında oruç tutmamız sebebiyle beslenme stilimiz oldukça değişiyor. Öğün sayılarımız ikiye, hatta sahur da yapılmazsa bire kadar düşüyor. Fakat bu şekilde olduğunda iftarda tek öğüne aşırı yüklenilip tıka basa yeme hali oluşuyor. Yine de bu şekilde günlük beslenme ihtiyaçlarımız karşılanamıyor. Günlük yeterli ve dengeli beslenmenin karşılanabilmesi için öğün sayımızın üçe çıkarılması, sahur, iftar ve en az bir ara öğün şeklinde üç öğün yapılması gereklidir. Sahur yapılmadığında uzun süreli olan açlık süremizi ve susuzluk süremizi daha da uzatmış oluyoruz. Bu sebeple kan şekeri düşüklüğümüzün etkilerini, halsizliği ve yorgunluğu daha da fazla etkilerle görebiliyoruz. Bu etkileri azaltabilmek için sahur yapılması, atlanmaması daha da önemli hale geliyor. Yaptığımız bu ana öğünlerin içerikleri çok ağır içerikli olmamalı, yeterli ve dengeli öğün bileşenlerine sahip olmalı. Özellikle bu dönemde çok tercih edilen ağır gıdalar, hamur işleri, kızartmalar tercih edilmemeli. Öğün içeriği olarak yumurta, tuzsuz peynir, zeytin, tahıllı ekmekler, süt, mevsim sebze ve meyveleri tercih edilerek kahvaltı gibi bir öğün yapılabilir. Ya da az yağlı sebze yemekleri, yoğurt, salata ve çorba tercih edilerek bir sahur yapılabilir. Gün içerisinde susuzluğumuzun artışına sebep olacak aşırı tuzlu ve baharatlı besinlerin tüketiminden kaçınmalıyız. Yine aynı şekilde çay tüketimini de sınırlı yapmalıyız. Uzun süreli açlığın ertesinde iftar vakti geldiğinde tıka basa yeme hali oluşabiliyor. Bu aşırı yeme durumundan sonrasında ani tansiyon ve şeker yükseklikleri, mide bağırsak problemleri görülebiliyor. Bu etkilerin ortaya çıkmaması için iftara küçük bir başlangıç yapıp su, bir iki adet hurma ya da zeytin, bir kase kadar çorba tüketimiyle birlikte on beş yirmi dakika kadar bir ara verip bu ara sonrasında yine dengeli bir öğün içeriği ile iftara devam etmek gerekiyor. Bu öğün içeriği olarak az yağlı et yemekleri, etli sebze yemekleri, baklagil gibi bir ana yemeğin yanına tercih edilecek yoğurt ve salata uygundur. Bu öğünde tüketilecek karbonhidrat miktarına dikkat edilmelidir. Kan şekerini hızlı yükselten pirinç, patates, beyaz ekmek gibi karbonhidrat türleri yerine bulgur, kepekli ekmek, kepekli makarna gibi karbonhidrat türlerini tercih etmek daha uygun olacaktır. Tüketilen karbonhidrat miktarına dikkat edilmelidir. Tüketilen avuç içi kadar büyüklükteki bir pidenin bir dilim ekmeğe eşdeğer olduğu unutulmamalıdır. Yine bu dönemde pişirme yöntemlerine çok dikkat edilmelidir. Tercih edilen yöntemlerin ızgara, fırın, haşlama ve buğulama gibi yöntemler olması gerekmektedir. Yemeklerin yavaş ve iyice çiğnenerek tüketilmesi de önemlidir. İftarla sahur arasında en az bir öğün yapılması uygun olacaktır. İftardan iki saat sonrasında yapılacak bir öğüne eklenen bir porsiyon kadar bir meyve, süt grubu bir besin ya da yağlı tohumlardan eklenecek çiğ fındık, badem gibi bir besin uygun miktarlarda tüketildiğinde ara öğün için doğru bir tercihtir. Ya da Ramazan döneminde sık tüketimi yapılan tatlının Bu ara öğünde tercih edilmesi, iftarın hemen ertesinde tüketilmemesi daha doğru olacaktır. Tatlı tercihi olarak hafif meyve tatlıları veya sütlaç, güllaç, dondurma gibi sütlü tatlılar tercih edilebilir. Şerbetli tatlıların tercih edilmemesi gerekir. Tatlı tüketiminin yine de haftada bir ikiden fazla olmaması daha uygun olacaktır. Ramazan ayında su tüketiminde sıklıkla azaldığını görüyoruz. Özellikle bu Covid döneminde evde olduğumuz vakitte de su tüketiminde azalmaların çok sık yaşandığını duyuyoruz. Bu sebeple eğer oruç tutuyorsanız iftar ve sahur arasında günlük su ihtiyacınızın mutlaka karşılanması gerekir. Günlük su ihtiyacını kilogram başına otuz mililitre su formülüyle hesaplayabilirsiniz. Çay, kahve gibi tüketimler idrar söktürücü etkili olduklarından tüketimini aşırı yapmamalısınız. Bitki çayı, maden suyu gibi içecekleri de tercih edebilirsiniz. Evde olduğumuz bu dönemde su tüketiminin azlığıyla birlikte lifli besin tüketiminin de azalması ve hareketsizliğimizin de azalmasıyla birlikte kabızlık problemini de sık yaşayabiliyoruz. Bu dönemde bu problemin önüne geçebilmek için yine yeterli su tüketiminin mutlaka sağlanması, öğünlerimizin baklagiller, meyve sebzeler, tahıllı besinlerden zengin içerikli olması ve mutlaka evde yapılabilecek fiziksel aktivitelerle günümüzün desteklenmesi gerekmektedir. Evde olduğumuz bu dönemde hareketi arttırmak için ev içinde odalar arasında yürüyüşler yapabiliriz. Yine internet üzerinde egzersiz amaçlı paylaşılan videolardan yararlanıp bu videolara eşlik edebiliriz. Eğer oruç tutuyorsak iftarın ertesinde bir iki saat sonrasında egzersiz yapılabilir. Yapılan egzersizler ve bu videoda bahsedilen beslenme önerileri korona döneminde bağışıklığınızı güçlü tutmak adına da iyi olacaktır. Sağlık problemleri açısından oruç tutması riskli olan bireyler de bulunmaktadır. Bu bireyler kalp ve yüksek tansiyon hastaları, şeker hastaları, böbrek yetmezliği hastaları, kanser tedavisi görenler, gastrit ve ülser problemi olanlar, ağır depresyon, panik atak ve sürekli kaygı bozukluğu gibi psikolojik hastalıkları olanlar, ilaç kullanmak zorunda olanlar, ağır işlerde çalışanlar, yaşlılar, çocuklar, hamileler ve emziren anneler oruç tutmak konusunda dikkatli olmalıdırlar. Özellikle ilaç kullananlar, sürekli bir hastalığı olanlar mutlaka hekimlerine danışarak buna göre hareket etmelidirler. Evde kalmak durumunda olduğumuz bu günlerde bu önerilere uymak Ramazan'ı daha sağlıklı geçirmenizi sağlayacaktır. Kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın.